MasterChef yeni sezon yarışmacıları belirlenmeye başladı. Geçtiğimiz gün ilk bölümüyle televizyon ekranlarına gelen yarışma programında ana kadronun belirlenmesi için elemeler başladı. Adaylar şeflere yaptıkları yemekleri beğendirmek ve kadroda yer almak üzere hünerlerini sergilerken izleyenler 2021 MasterChef yeni yarışmacıları kimler, yeni sezon kadrosu belli oldu mu sorularına yanıt aramaya başladı. İşte 2021 MasterChef yarışmacıları isimleri ve tüm detaylar. Yeni sezona başlarken bu akşam yayınlanacak bölümle beraber MasterChef'te yarışacak kadroda belli olacak. TV8'de yayınlanan MasterChef Türkiye 2021'de üçlü düellolar sürerken, yarışmada bu akşam MasterChef tarihinde bir ilk yaşandı. MasterChef Türkiye 2021'in 27 Temmuz akşamı yayına gelen bölümde, yarışmanın üçlü düellosunda Mustafa, Mert ve Emre turu geçmek için yemek yapmaya başladılar. Şefler tadım yaptıktan sonra tabakları değerlendirmeye aldı. İki yarışmacının da yemeğinin çok güzel olduğunu dile getiren şefler, iki yarışmacıyı da bir üst tura çıkardı. Böylelikle üçlü elemede iki yarışmacı bir üst tura çıktı.